Herkese tekrardan selamlar, tekrardan merhabalar. Sevgili dostlar, bu videoda sizlerle eksik verilerin analizi, eksik verilerle çalışma noktasında bazı önemli e, tüyoları veriyor olacağım. Şimdi eksik veriler öncelikle e, küçük bir ayrıntı değil arkadaşlar. Yani eksik veri dediğimiz kavram hem kurumsal hem bireyselde, artık nerede proje geliştiriyorsanız geliştirin, E, analitik yaşam döngüsünün tamamında risk büyütücü olarak işlev görür arkadaşlar. Yani eksik veriler bizim aslında karar kalitelerimizi inanılmaz derecede olumsuz etkiler. Yani eksik gözlemlerin olması öngörü modellerinde varyanslarımızı yükseltir, standart sapmaları yükseltir arkadaşlar. Sistematik bir sapma üretebilir. İşte yanlış segmentasyonlar, yanlış tahminlemeler, yanlış ve hatalı işte risk, risk notları üretmesi, doğrudan, doğrudan e, direkt olarak modelin aslında performansını inanılmaz olumsuz etkileyen bir şey. O yüzden bunu kesinlikle ve kesinlikle bilmeli ve bu noktada da aslında arkadaşlar sizin süreçlerinizi e, yürütmeniz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi gelin beraber yavaş yavaş öncelikle eksik verilerin bir tespitine başlayalım. Şimdi öncelikle sütun bazlı isterseniz şöyle bir bakalım arkadaşlar. IsNull sum diyerekten şöyle bir kod çıkaralım. Şimdi diyor ki bu fonksiyon isNull boş olan değerlerin sum'da toplamı. Yani her sütun başına boş olan kaçar tane değer var. Bunu getiriyor bize. Yani name sütunda sıfır, age'de bir, city'de bir, income'da da bir e, olmak üzere arkadaşlar benim aslında eksik verilerimin olduğunu aleni bir şekilde görüyorum. Şimdi ee, şöyle bir işlem gerçekleştirelim isterseniz. Yavaş yavaş böyle ısına ısına gidelim. En az bir eksik veri içeren satırları e, benim adıma görüntülemesini de isteyebilirim. Yani evet, sütunlarda ben bunları içeriyorum ama eyvallah. Ama hangi satırlarda bunlar e, işimizin e, ortasına giriyor aslında, ona bir bakmak lazım. E, şöyle diyelim isterseniz, rows with e, missing diyelim arkadaşlar. Şöyle bir işlem gerçekleştireceğim. Data frame içerisinde data frame'in isNull'unun sum'ının e, hatta isNull any diyelim. Şöyle bir işlem yapalım. Axis eşittir bir diyelim. Ve şöyle arkadaşlar şunu da bir bastıralım. Evet. Şöyle bir alalım.
Şimdi sevgili arkadaşlar, demiş ki bana Mehmet, Fatma, Osman'da ben boş veriler gördüm. Bak bu boş veriler de bunlar gibi bana bir uyarı vermiş arkadaşlar. Şimdi tabii ki bu işlemler e, sadece şeyde değil, e, basit böyle datalarda değil, çok büyük kompleks datalarda da işimizi görür arkadaşlar. Gelin beraber input ekleyelim beraber, e, şu noktada. Diyelim ki Şükrü Yusuf Kaya diyerekten bir aratın arkadaşlar burada. Şimdi Şükrü Yusuf Kaya'yı arattığınızda e, şurayı da all'dan iptal edelim şöyle. Datasets'ler diyelim. Şükrü Yusuf Kaya diyerekten bir dataset alalım arkadaşlar. Mesela öğrenci performans dataseti. Bunda boş değer yoktu. Ee, şuna bir bakalım mesela Mall Customers'ta var mı? Bakalım. Birden fazla data elimde vardı zaten çalıştığım. Şunu da ekleyelim beraber. Şunu da ekleyelim. Şu dataları ekleyelim. Hatta Car Evaluation'ı da ekleyelim. Yani data çok bu önemli değil. Zaten hangisini kullanırsak bakacağız duruma göre. Şimdi e, Mall Customers'ı şöyle diyelim. Gelin beraber. Mall Customers Customers e, yazamadık. Heh. Customers eşittir. Pandas içerisindeki read C S V fonksiyonuyla beraber şöyle bir alalım burayı. Daha sonrasında e, başka ne vardı? Car Evaluation var arkadaşlar. Car Evaluation'ı da alalım. Car data, hatta customers data, car data diyerekten alalım arkadaşlar. Customers data, car data eşittir. Pandas içindeki read C S V fonksiyonuyla beraber hepsi C S V dosyası. Şöyle bir alalım. Burada heard e, feature tarafını da alalım. Heard data diyelim. Read C S V fonksiyonuyla beraber şöyle üç datayı da bir alalım. Şimdi sevgili dostlar, e, gelin şu blokları bir de onlarla çalıştıralım. Şurayı alalım. Şuraya gelelim. Şu bir şurada dursun. E, hatta şöyle diyelim. Print ile beraber şunu yazalım. Şimdi çıktıyı biraz güzel göstersin diye araya bir işaret koyacağım. Şöyle ters çizgi n alt satıra insin. Bir tane daha ters çizgi n gelsin hemen araya. Şurayı kopyalayayım. Ee, customer data için, car data için ve heard data için alalım bunu. Ee, ve şöylece isterseniz dataların isNoSum'larını bir görelim. Ümit ediyorum ki boş değer vardır. Yoksa zaten e, bu taraf biraz boşa düşecek.
Şöyle bir çalıştıralım beraber. Evet, benim datalar da şahane. Hepsi full paket datalar gelmiş. Önemli değil. Yani şurada e, herhangi bir e, büyük datada da bu işlemin gerçekleştiğini göstermekte derdim. Neyse, datalar full paket geldiğinden e, amaca ulaşamadık. Olsun. O da olabilir. E, row with missing diyelim şurayı. Şurada bir de bunları da çalıştıralım isterseniz. E, şöyle customer data'nın kini alacağız burada. Customer data, customer data diyelim. Ee, şurayı da kopyalayalım. Bir de buraya print'ini de alalım isterseniz. Ya da aynen şöyle araya bir tane boşluk koyalım. Şöyle bir print rows with missing diyelim. Bunu da şöyle diyelim. Bir saniye. Heh. Customer data diyelim arkadaşlar. Şöyle gelsin. Heh. Şimdi burayı kopyalayalım. Bu customer datam için, şu araba datam için, diğeri de kalp datam için. Car data, heart data diyerekten şurayı da düzenleyelim arkadaşlar. Car data'nın, car data'nın ve heart data'nın şu şekilde verileri gelsin bana. Ee, heart data, heart data dedim arkadaşlar. Şöyle bir çalıştıralım beraber. Bakın, gördüğünüz üzere boş geldi. Yani herhangi bir boşluğun olmadığını benim için söyledi. Tamam, okey. Bunu da görmüş olduk en azından arkadaşlar e, sizlerle beraber. Şimdi bir sonraki aşamaya gelecek olursak eksik verilerde, büyük datalarda da hani bu şekilde çalışabilirsiniz. Durum e, bu şekilde diyebilirim. Şimdi eksik veriler temizlenmesi gereken e, yapılar ya da bunların doldurulması gerekiyor. Şimdi öncelikle bir temizleme tarafını isterseniz e, beraber gerçekleştirelim arkadaşlar. Böyle data frame e, copy diyelim. Eşittir copy bir diyelim. Hani elimizdeki full data frame'i patlatmayalım da e, kopyalama bir data frame'den bu süreci yürütelim. E, data frame nokta copy ile beraber ben data frame'i kopyalayayım ve kopyalamış olduğum, birebir tamamen kopyalamış olduğum data frame'i içerisinde şöyle bir işlem gerçekleştirelim. E, data frame copy dropna diyelim. Şöylece data frame copy heh, nokta dropna diyerekten şöyle bir fonksiyon çalıştıralım arkadaşlar. Ve sizlerle beraber onu da görelim isterseniz. Şunu yapmak istiyorum. Elimde e, şimdi bu dropna fonksiyonu ne işe yarıyor? Öncelikle ona, ondan bahsedeyim.
Ben e, data frame'i kopyaladım. Hani bozulmasın, orijinalinde bir şeyleri oynatmayalım da hani bir kopyasında bir şeyleri deneyelim. Sonrasında belki vazgeçeriz, doldurmaya tercih ederiz. Yani bu duruma karşın önceden bir e, hazırlık olması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi eksik verileri temizlemek eyvallah, hani yapılabilecek bir tercih ama elinizdeki datanın çok büyük bir kısmını, mesela yarısını vesaireyi böyle götürüyorsa yapmanız e, pek doğru olmayabilir. Çünkü bir tane eksik e, sütunda herhangi işte yirmi tane sütunu var burada. E, bir tane sütununda eksik var ama on dokuzu dolu yani. Şimdi ilerleyen süreçteki analizinizi etkileyecek bir durum bu. O yüzden bazen tercih edilmiyor bu. Yani tamamen temizleme sürecinden ziyade işte ortalamayla doldurabiliriz, standart sapmayla doldurabiliriz gibi e, süreçler aslında tercih edilebiliyor arkadaşlar. Ee, şöyle yapacağız. Ee, biz ne yaptık? Data frame kopyaladık. Kopyaladıktan sonra drop na ile beraber aslında ben eksik veri içeren satırları sildim arkadaşlar. Silinmiş hali gördüğünüz üzere Ali ve Ayşe kalmış burada. Şimdi e, hatta isterseniz şunun öncesinde de bir görelim. E, data frame nokta head diyerekten şöyle data frame'i de bir daha bir görelim. E, Ali ve Ayşe kaldı. Neden? Ali ve Ayşe'nin gördüğünüz üzere satırlarında boş değer yok. Ama Mehmet'te var. E, işte Fatma'da var. Osman'da var diye düşünebilirsiniz arkadaşlar. Devam edelim. Mesela başka ne yapabiliriz? E, her şey hani bu şekilde <clears throat> direkt silinme durumunu ben satır bazlı herhangi bir yerde boş gördüm silden ziyade mesela şunu da diyebilirim. Ha, sen gel. E, age sütununda boş bir değer varsa bu da değeri sildi diyebilirim. Mesela burada sadece Mehmet'i silsin, diğerleri kalsın. Şimdi bunu nasıl yaparız arkadaşlar? E, data frame bir copy'nin üzerinden ben şu işlemi gerçekleştireyim. Data frame bir copy e, dropna age diyelim arkadaşlar. Şöyle ben data frame bir copy üzerinden bir dropna işlemi gerçekleştiriyorum. E, dropna yani drop at demek, na boş değerler demek. Tamam dedi. İşte subset olarak da arkadaşlar hangisini kapsayacağını ifade edebilirsiniz. Ben age sütununu kapsasın ve age sütununda boş bir değer varsa onu silsin diye bir ibare kullandım. E, hadi gelin beraber şunu görelim. Beraber e, çıktığı. Gördüğünüz üzere sadece Mehmet'i sildi. Yani diğerlerinde herhangi bir silme işlemi gerçekleşmedi diye düşünebilirsiniz. Şimdi her şeyi silmek demek değil. Yani her şeyi çöpe atalım e, mantığı bazen işe yaramayabiliyor. E, ben bunu doldurabilirim arkadaşlar. E, ben bunu nasıl dolduracağım? E, gelin beraber yavaş yavaş yapalım. Şimdi ben mesela e, data frame bir copy'nin e, içerisinden şöyle bir işlem yapayım ben. Ortalamayla doldurayım mesela. Ortalamayla doldurabilirsiniz. İşte daha farklı medyanla doldurabilirsiniz gibi düşünebilirsiniz. E, ben şu işlemi gerçekleştirdim. E, diyelim ki mean şöyle age.
Şimdiki hatta şu mean'i yazmaya da gerek yok. Zaten copy bir üzerinden direkt gerçekleştireceğiz. Diyorum ki birinci kopyanın, bakayım şuralarda bir şeylerini temizledik mi? Ya hiçbir yerinde hiçbir oynama yapmadık galiba. Bakıyorum. Drop'un üzerinden yapmışız. Age'in üzerinden yapmışız. Tamam. Şimdi kopyalanmış bu data frame'i, ya elimdeki data frame'in aslında age sütununa şu işlemi yapmasını istiyorum. Gel benim için şöyle bir işlem yap diyorum. Bakın data frame'in age sütununu düzenleteceğim. Yeni bir değer atayacağım. Data frame'in age sütununa gel bir fillna işlemi yap diyorum. Bakın bu ne anlama geliyor? Doldur. Tamam, okey. Boş değerleri doldur. Bakın na boş değer, fill doldurmak. Tamam, okey. Boş değerleri dolduracağım. Tamam dedi. Ama neyle dolduracağım ben? Gel dedim. Data frame'in buradaki age sütununun ortalamasıyla doldur dedim. Devam ediyorum. Ben mesela bunun aynısını income için de gerçekleştireyim isterseniz. Ee, income kısmını kopyalayalım. Uğraşmayalım tek tek. Income, income ve income diyelim arkadaşlar. Ve sonrasında da şöyle beraber, hatta bunu e, ortalamayla değil de medyanla doldurayım arkadaşlar. Medyanla dolsun. Ee, şöyle beraber şunu bir çıkartalım. Data frame copy bir diyelim arkadaşlar. Nokta head diyerekten şu datayı bir daha bir görelim. Bakın gördüğünüz üzere age sütununu boş değerini age sütununun ortalaması, yani kendisi boşlar haricindekilerin ortalamasıyla doldurmuş oldu. Income değerinde arkadaşlar medyanıyla doldurmuş oldu. Şimdi duruma göre ortalama ya da medyanı tercih edebilirsiniz. E, bu tercihi de biz şuna göre e, değerlendiriyoruz. Eğer ortalama, yani çok aykırı değer diye bir kavram var. Çok aykırı değer durumunuz yoksa ortalamayla doldurabilirsiniz. Aykırı değerleriniz çok fazlaysa medyana dönmeniz gerekir. Daha sağlıklı olur. Aykırı değeri de şöyle düşünün. Elinizde e, işte bin tane ev fiyatına dair veriler var. E, bu ev fiyatları ortalama beş bin ile on, e, pardon beş milyonla on milyon lira arası bir e, değere sahipmiş elimizdeki evlerin fiyatları. E şimdi siz gelip şunu yapabilirsiniz. Gel normal değerlerin aralığı ne? beş milyon on milyon aralığı. Ama e, varsayalım on bine bir gecekondu satılmış. İşte varsayalım e, yüz elli milyon liraya e, işte şey satılmış, bir villa satılmış. Bunlar bizim aykırı değerlerimiz. İşte bu aykırı değerler e, elimizdeki datayı saptıracağı için ortalamayı aldığınızda otomatik olarak yukarıya gelecektir. Mesela Türkiye'nin e, maaş skalasındaki mesela dağılım. Ortalamaya baktığınızda yanlış bilmiyorsam yirmi bin veya otuz bin e, dolar civarında bir ortalama milli gelirimiz var. E, yanlış bilmiyorsam tekrar söylüyorum. Ancak e, genele baktığınızda ülkenin yüzde kırkı yüzde ellisi mesela asgari ücretli çalışıyor. Şimdi ortalamadan bir şeyleri sürdürdüğünüzde yaşanılabilirlik sürecini Otomatik olarak sizi yanılgıya sokarken medyan yaptığınızda daha böyle genel veriyi kapsayacak bir formata dönebilme şansını size sağlatıyor arkadaşlar. Evet. Biz de ona göre, duruma göre arkadaşlar medyan ve e, ortalamayı seçebiliyoruz. Şimdi e, burası da okeyse, e, bir takıldığınız yer yoksa devam edelim. Eksik verilerin değerlerini biz sabit bir değerle değiştirebiliriz arkadaşlar. Ne demek istiyorum? Şimdi mesela benim elimdeki eksik verilerde şöyle bir işlem yapalım. Diyelim ki e, data frame fill const diyelim arkadaşlar. Const diyelim hatta. Şöyle bir değişkenim olsun elimde. Ben data frame'i e, artık bozacağım. E, zaten çok da bir işimize şu an için e, yaramayacak. Hatta şey yapalım mı? E, yarar marar bir şey olur. E, data frame e, işte copy ne olarak anlat, adlandırmıştık? Copy diye adlandırmıştık. Copy iki diyelim. E, data frame nokta copy diyelim arkadaşlar. Ben elimdeki data frame'i bozmayı çok tercih etmiyorum. En son bozarız gerekirse. Sıkıntı yok yani. Ee, şimdi dedim ki data frame e, fill const diye bir değişkenin içerisinde sen gel data frame e, ikinin yani copy ikinin içine şöyle bir işlem gerçekleştir. Bir fillna, yani bir boşluk doldurma işlemi gerçekleştir ama olayı şöyle yap. Bakın. Dedim ki city buraya gel unknown yap. Daha sonrasında e, income değerinde şöyle gel sıfır yap. Başka nerede eksik vardı? Age'de eksik vardı. Age kısmını eşittir. Ee, ne diyelim? Yine ortalama verebiliriz. Kaçabiliriz buradan. Şöyle yapabiliriz. Data frame bir copy age'in ortalaması diyebiliriz arkadaşlar. Şöyle gelebilirim. Bir öncelikle kodu bir çalıştırayım. Bir çıktıyı görelim. Ondan sonrasında da olayı ben size bir güzel anlatayım arkadaşlar. Head diyelim, bir çalıştıralım. Şimdi olay şu. Ben dedim ki ya ben e, hepsini ortalamayla vesaire bir şeyle değiştirmek zorunda değilim illa. Sabit bir değer de atayabilirim. Ne demek istiyorum? Sen gel city sütununda boş bir yer varsa bunları unknown'la doldur. Bak, city tarafında none olarak gelmiş. None olarak geldiği için unknown'la doldurmamış. None değil de şurası şöyle gelseydi doldurabilirdik. Hatta bir bakayım. E, data frame'imiz nerede? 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 Bakıyorum arkadaşlar. Bir saniyenizi alacağım. E, none olarak gelmiş. Burada none olarak gelmiş. Tamam. E, her şey sıkıntısız. Bu none'a çevrilmiş. Bu niye none'a çevrilmemiş?
Şöyle yapalım mı? None değer ya da neyse böyle kalsın, önemli değil. Sonrasında başka bir yerde düzenlemesini gerçekleştiririz. City kısmında boş bir yer varsa bunu e, unknown'la değiştir demişim arkadaşlar. E, normalde çalışması gerekiyor. Bakıyorum, bakıyorum. Kodda mı bir eksiğimiz var? He, tamam. Şimdi City'nin <laughs> adını yanlış yazmışız bu arada. Ondan kaynaklı. Heh. Şimdi City sütununu unknown olarak değiştirdi. Boş değerini arkadaşlar. Bakın income tarafında, gelir tarafında boş bir değer varsa sıfıra çevir demişim. Güzel. Age tarafında eğer boş bir değer varsa bunu ortalamayla doldur demişim. Gördüğünüz üzere doldurmuş arkadaşlar. Boş bir değer kalmamış karşımızda. Evet, temel olarak durum bu diyebilirim sevgili dostlar. Umarım anlaşılır da olmuştur. Ne yapmış olduk? Eksik değerleri tespit edip bu tespit ettiğimiz eksik değerleri de arkadaşlar istediğimiz yapılarla doldurmuş olduk. Ben gelip belirli sütunda işlem gerçekleştirtebildim bu sayede. Boş doldurma noktasında. Ya da belirli sabitlerle boşlukları doldurabildim. Ya da ben boşlukları silebildim arkadaşlar. Yani bu aslında bizim tercih edebileceğimiz farklı stratejiler. Ben de elimden geldiğince size farklı farklı stratejileri de göstermeye çalıştım. Herhangi bir noktada takıldığınız, kafanızı karıştıran bir yer olduysa lütfen sormaktan, danışmaktan, tartışmaktan çekinmeyin arkadaşlar. Bu videoluk anlatacaklarım bu kadar, aktaracaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, kendinize çok iyi bakın.